Evet, o sabah yaptığımız en son soruyla yine devam edeceğiz. Blood diyor bak, kan her zaman diyor kültürel bir öneme sahiptir diyor. Bak öteden beri. Gördüğünüz gibi çocuklar, always illaki simple present tense diye bir şey yok yani, öyle bir şey yok. Tamam. Anladınız mı? Evet. Diyor ki sembolik diyor, bakın kültürel bir öneme sahiptir. Sembolik bir essence'tir diyor. Hayatın özüdür diyor. Bak esans dediği özdür. Tamam mı? Fakat diyor the process of transfusion, yani ne? Nakil işlemi. Yani bak transfusion dediği blood transfusion diye geçer bu. Yani kanın kanla değiştirilmesi. Ancak dedik ki ancak kabul edilebildi ve kabul edilir ve güvenilir bir yöntem oldu diyor. Uygulama oldu. Ancak 20. yüzyılda. Bak only in the 20th century, sadece 20. yüzyılda değil. Ancak 20. yüzyılda reliable oldu dedik. Tamam. Yani güvenilir oldu. Anladınız mı kızlarım, çocuklarım? Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam, o halde devam ediyoruz. Tamam. Hadi bakalım devam. Restrictive neydi? Kısıtlayıcı. Adana'daki restrictive, kısıtlayıcı. Bak bunları bilin, tamam. Notorious neydi? Kötü şöhretli. Adı çıkmış. Demanding, zorlu. Demanding. Deceptive de aldatıcı demiştik. Sabah zaten bunları yapmıştık ama olsun, fark etmez. Şimdi devam ediyoruz. By the 1890s, 1890'lara kadar ya da 1890'lara doğru pardon, pek çok halk kütüphanesi Birleşik Devletler'de başladı diyor bak. Özel bölümler ne yapmaya başladı? Özel bölümler kurmaya başladı değil mi? Section ne yapılır? Bölüm, özel bölümler ne yapılır? Kurulur, kurulur. Setup. Gördün mü? Evet, aferin. Kim dedi setup diye?
Ben dedim hocam.
Aferin. Hadi devam. Fakat diyor, ha çocuklar, it was not until'i nasıl çevirirsiniz not until'i söyleyin bakalım. Nasıl çevirirsiniz not until'i? Hadi bakalım. Size söyleyeyim mi? En kolay yolu nedir biliyor musunuz? Not until'i çevirirken Türkçe karşılığı eşittir. Bakın yazıyorum. Neymiş? When, when.
When nokta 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 olduğunda demektir. Tamam, unutmayın bunu. Bak ama 1895 geldiğindeydi diyor. Ney? İlk kütüphanenin kurulması diyor. Bak gördünüz mü? İnşa edilmesi bir odayla birlikte. Ney? Özel olarak dizayn edilen çocuklar için diyor. Yani doğru cevap nedir? Setup. Bakın esas olay şurada. Şurada sabah söyledim bir önceki derste. Siz vocab sorularında, vocabulary sorularında buraya odaklanın. Boşluğun öncesi ve sonrasına odaklanın. Daha kolay bulursunuz. Bakın 1890'lara doğru pek çok kütüphane diyor. Halk kütüphanesi ne yaptı diyor. Bak Birleşik Devletler'de başladı diyor. Ne kurmaya? Setup, değil mi? Bunun yanına reserve de diyebilir. Reserve ne demek? Reserve pek çok kütüphane özel section'lar rezerve etmek, ayırmaya başladı. Tamam. Veyahut da reserve yerine tahsis etmek diye bir kelime daha var. O nedir? Ayırmak, tahsis etmek. Söyleyin bakalım. O nedir? Allocate. Hiç duydunuz mu bunu? Allocate. Allocate. Bakın yazıyorum ben de buraya yazılışını. Allocate. Bunlar da olabilirdi çocuklar. Tamam. Özel. Bakın section'lar rezerve etmeye, ayırmaya başladılar da olabilirdi. Buradaki de güzel olmuş. Edirne'deki de setup olmuş. Tamam. Ona dikkat edin. Evet. Hadi bakalım.
Hocam, breakdown'u nasıl çeviririz?
Breakdown bozulmak demektir çocuğum. Breakdown bozulmak, bozmak, bozulmak. Yani bunu oraya koyduğun zaman mümkün değil, olmaz. Neden? Özel bölümler bozmaya başladılar. Olmaz yani. Tamam. Anladın mı? Figure out ne demektir figure out? Tahmin etmek. Tahminde bulunmak. Give up'ı söylemiştik. Yine söylüyorum. Give up smoking örneğin bir alışkanlığı bırakmak. Ama give up'ın şöyle bir anlamı da var. Give up fighting, değil mi? Don't give up derler. Mücadeleyi bırakma, pes etme yani. Tamam, unutmayın onu da. Carry out ne demek? Carry out. Carry out uygulamak. Uygulamak, sürdürmek, uygulamak demek. Tamam mı çocuklarım? Aferin. Breakdown'da bozmak, bozulmak demiştik. Doğru cevap setup. Çünkü neden? Bakın tekrar söylüyorum. Özel bölümler ne yapmaya başladılar? Kurmaya başladılar. Setup ya da reserve ayırmaya başladılar ya da allocate de olabilir. Dikkat edin. Tamam mı? Sınıfım, sormak istediğiniz bir şey var mı çocuklarım burada? He? Yok. Peki devam ediyorum şimdi. 18. yüzyıl.
Büyük bir dönemdi diyor. Patlama çağı oldu. Çünkü o intertwine dediği intertwine, iç içe geçmek. Bilimle iç içe geçmişti diyor, değil mi? Doğru mu? Doğru. Peki LY sorularında aşağıdakilerden hangisi, yani bu adverb sorusunda hangisi miktar bildiriyor? Söyleyin bakayım. Hangisi miktar bildiriyor bu şıklardan? Bak bu şıklardan hangisi miktar bildiriyor? Bir tanesi var. Miktar bildiriyor direkt. Nedir?
Ceyhan mı hocam?
Ceyhan tabii. Increasingly, giderek artan bir şekilde iç içe geçti diyor bilimle diyor. Doğru cevap Ceyhan gerçekten. Anladınız mı? Şey gibi düşün yani, gradually falan. Tamam. Bu benim dediğimi unutmayın çocuklar. Tamam. Increasingly, gradually, bu verdiğim LY'ler var ya, adverbial var. Bunlara çok çok dikkat edin. Tamam. Çok dikkat edin bunlara. Oldu mu? Yani bunları bakın sabahki 3. dersimizde de verdim. İşte dedim ki notably, particularly, especially vesaire vesaire, bu kelimelere de dikkat edin. Ben dikkat edin diyorsam dikkat edin. Çıkar yani. Bu çıkar. Jointly ne demek jointly? Ortak bir şekilde. Tamam, ortak bir şekilde. Yalnız joint'in bir anlamı ortaktır. Bir anlamı da eklem demektir. Eklem. Tamam mı? Vücudumuzdaki eklemler var ya, onlara da denir joint diye. Dikkat edin buna. Oldu mu? Buradaki jointly tabii ortak bir şekilde demektir. Ama bir anlamı da neymiş joint'in tek başına? Eklem. Der ki the critical joints in human body. İnsan vücudundaki kritik eklemlerden sıkıntı olur yani. Tamam mı çocuklar? Bir kelimeyi biliyorsanız söyleyeyim, bütün anlamlarıyla bilin. Tamam mı? Sınıfım. Buna çok dikkat edin yani. Hadi bakalım. Accidentally ne demektir? Kazara. Kazara, tesadüfen, kazara. Increasingly bak giderek artan bir şekilde. Arguably neydi? Tartışılabilir bir şekilde demektir. Esas bir de burada temporarily bilin. Ne demek temporarily? Geçici.
Geçici.
Geçici, aferin. Tamam. Hadi bakalım devam ediyorum. 2017'nin 6. sorusuymuş. When you buy from an online merchant, sen diyor bak bir online tüccardan, merchant'tan bir şey satın aldığında, gördün mü? Güvenirsin ki onlar bir iş. Doğru mu? Nokta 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 bir iş. Ve ne olacak? Gönderecek diyor sana malları. Bak goods you ordered, ısmarladığın malları. Tamam. Ve not just take your money and run. Ve senin diyor paranı almayacağını umarsın diyor, değil mi? Onlar nedir? They are nokta nokta bir business diyor. Bak şimdi sadece paranı almayacağını diyor. Tamam. Ve kaçıp gitmeyeceğini umarsın diyor ya. Peki şimdi bakın tekrar söylüyorum.
Sen diyor bir online tüccardan mal aldığında sen diyor güvenirsin ki onun, bu diyor nasıl bir iş? Yasal bir iş, dürüst bir iş. Karlı demeyin, karlı bir iş değil. Sana bak şimdi bütün işler karlı. Esas işin özüne bak. Sana diyor malları, istediğin malları gönderecek sipariş verdiğin ve alıp kaçmayacak, sadece senin paranı alıp kaçmayacağını umarsın. Demek ki nasıl bir iş, değil mi? Legitimate bir business. Şimdi legitimate ne demektir biliyor musunuz? Legitimate. Bak şimdi var mı bilen aranızda?
Yasal.
Evet, yasal demektir. Aferin. Peki şimdi diğer kelimelere bakalım. Tamam. Profitable nedir? Karlı. Karlı. Bunu bir yazın. Vulnerable nedir?
Savun.
Savunmasız.
Evet, savunmasız, açık. Tamam. Vulnerable to. Bunu bir yazın bakayım. Vulnerable to. Bir de şey var. Vulnerable to ile bitmiyor bu tabi. Bir de susceptible to vardır. Bak yazıyorum onu da. Susceptible to. Susceptible to, vulnerable to, bir de prone to. Bunların üçü de nokta noktaya karşı savunmasız demektir çocuklar. Savunmasız. Tamam, unutmayın bunu. Çıktı değil mi kelimeler? He? Evet. Hadi.
Hocam.
Tamam. Şimdi substantial nedir? Esaslı, köklü. Tamam. Bunu bir yazın bakalım. Evet. Functional, fonksiyonel. Profitable, karlı. Şimdi burada legitimate ne demekti? Söyledim ben size. Ne demekti legitimate? Legitimate yasal. Yasal bir iş olduğunu umarsınız diyor. Tamam. Var mı buraya kadar? Şimdi bununla ilgili önemli şeyler söyleyeceğim. Yasal, meşru yani. Tamam, bunu unutmayın. Bir de şey söyleyeceğim. Bir de legible, illegible vardır mesela. Illegible. Onu biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu? Onun burada ilgisi yok da. Ben gene de yazayım size. Bakın illegible. Tamam. Bakın yazdım. Evet. Bunu da bu ne demek? Okunaksız demek. Okunaksız. Tamam. Unutmayın. Okunmuyor yani. Yazısı okunmayan insana denir. Tamam mı? Yazamıyor iyi bir yazı. Bak. Bir diyor ki tekrar bakıyorum. Sorry. Şöyle siliyorum ve bir diyor online merchant'tan, tüccardan alışveriş yaptığınızda siz ona güvenirsiniz ki diyor. Güvenirsiniz ki onlar, değil mi, nasıl legitimate bir business olduğunu söylersiniz diyor. Evet, yasal, meşru bir iş olduğunu. Doğru cevap. Tamam. Var mı çocuklarım buraya kadar sormak istediğiniz bir şey, takıldığınız, kafanıza takılan? He?
Yok. Peki devam.
Hocam E'deki kelime için ne dediniz? Substantial için.
Substantial esaslı, köklü. Mesela a substantial bank credit. Esaslı bir banka kredisi. Büyük yani. Yüklü. Tamam. Anladınız mı?
Tamam hocam.
Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Tamam. Hadi bakalım. Due to a nokta nokta safety systems. Geldi Elif. Evet bak, güvenlik sistemlerinin ve birimlerinin nokta noktasından dolayı. Evet. Ney? Birimlerinin, bak diyor ki güvenlik sistemlerinin ve birimlerinin bir nokta noktasından dolayı. Herhalde bir gerekliliğinden dolayı falan diye bir şey olur. Elevator'lar yani asansörler en güvenilir means of araç demektir. En güvenilir ne aracıdır? Mass transportation yani toplu taşıma aracıdır diyor. Bak asansörler en güvenilir. Without, bak without'la birlikte Elif gel. Diyor ki bak without'la birlikte would kullanmış değil mi? Bu sizin yabancı olmadığınız bir şey. Doğru mu? Hani demiştik ya or, or else, otherwise, without, bunlara dikkat edin diye. Tamam. Ya da hatırlamıyorsanız söyleyeyim. Eğer or, or else, otherwise, without görürseniz bilin ki nedir? Would'la kullanılabilir. Dikkat edin buna. Tamam mı? Sınıfım. Hadi bakalım. Şimdi devam. Bak diyor ki en güvenilir toplu taşıma aracıdır diyor. Mass transportation. Without which, onsuz diyor. Ne olurdu? İmkansız olurdu diyor onsuz. Nedir imkansız olan? To imagine buildings. Binaları inşa etmek, hayal etmek diyor. Higher, daha yüksek diyor. Neyden? Birkaç kattan daha yüksek. Stories dediği buradaki kat kat. Unutmayın. Hani aynı novel, roman diye biliyorsunuz ama bir anlamı da neydi? Neydi novel'ın bir anlamı da? Yeni, değil mi? Burada da ona dikkat edeceksiniz. Anlaştık mı? Şimdi bak güvenlik sistemlerinin ve birimlerinin nokta noktasından dolayı, nesinden dolayı bakacağız şimdi. Elevator'lar en güvenilir toplu taşıma araçlarıdır. Neyinden dolayı? Garantisinden dolayı olabilir mi? Güvenlik sistemlerinin garantisinden dolayı. Şimdi combination birleşiminden dolayı. Birleşiminden dolayı diyor. Bu değil herhalde, bilmiyorum. Foundation kurulması, kuruluş demektir. Temel. Temelinden dolayı a foundation of safety systems olabilir mi böyle bir şey? Bilmiyorum. And units diyor ve birimlerinden dolayı belki olabilir. Proportion ne demektir? Oran biliyorsunuz değil mi? Proportionally, bunu yazın bakayım. Ne demek proportionally? Orantısal bir şekilde demektir. Tamam. Orantısal bir şekilde demektir. Portrayal dediği Adana'daki portre biliyorsunuz. Şimdi burada Burada neye bakarız? Reassurance ne demektir? Garanti, kesinliğinden dolayı, güvenlik sistemlerinin ve birimlerinin kesinliğinden ötürü, garantisinden ötürü yani öyle bilinir. Belki olabilir, doğru. Tamam, olabilir, doğru. Şimdi bakalım bakalım ne var ne yok. Bir de bu arada bir şey söyleyeceğim çocuklar. Test kaçtı bu? 1'di değil mi? Vocabulary test 1. Var mı bunun sonunda hiç cevap anahtarı? Evet var. Cevaplarınızı kontrol ediniz diyor. Ha, her testin bitişinde cevaplarını kontrol ediyoruz. Bir saniye çocuklar. Olabilir. Bak. Tekrar söylüyorum. Due to a safety systems and units. Bak. Güvenlik sistemleri ve birimlerinin bir kombinasyonu olarak diyor. Kombinasyonundan dolayı. Ya bir kere bu due to olmaz. Due to yüzündendir. Bunu yazan arkadaşım bunu sayesinde diye çevirmesi gerekir. Tamam mı? Güvenlik sistemlerinin ve birimlerinin ne? Kombinasyonu sayesinde.
Hocam bu olur gibi duruyor.
Efendim?
Yani foundation'da olur gibi duruyor çevirince.
Yok. Foundation temel demektir. Temel. Bir de foundation'ın bir anlamı da vakıf.
Yani kurulumu yüzünden falan olmaz mı?
Yok yok, hayır hayır hayır. Tamam mı? Değil yani. Bir saniye çocuklar. Bir saniye. Bir dakika. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Şimdi evet, kombinasyondan dolayı ama foundation olmaz. Neden? Temel demektir foundation. Temelinden dolayı değil de neden dolayı? Güvenlik sistemleri ve birimlerinin kombinasyonundan dolayı diyor. Yani birleşiminden dolayı diyor. Tamam. Bunun cevabı gene güzel. Doğru. Combination. Ama buradaki hata, sıkıntı bence due to değil. Bak diyor ki asansörler en güvenilir araçlardır diyor, değil mi? Toplu taşıma araçları. Buna göre buranın ne olması lazım? Ne olması lazım buranın? Sayesinde olması lazım. Due to değil yani. Tamam, anladınız mı çocuklarım? Tamam. Hadi bakalım şimdi. Şuradaki portrayal ne demektir? Portre biliyorsunuz. Proportion oran biliyorsunuz. Oran, hatta proportionally derler. Ne demektir? Orantılı olarak demektir. Tamam çocuklar? Bunları unutmayın. Reassurance da garanti verme demektir. Garanti. Soru 30. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Diyor ki giderek artan bir problem, endüstriyel çağ problemi nedir diyor bak. Is the nokta nokta noktadır diyor, değil mi? Bak gene the of var, gördün mü? Atmosfere maddelerin, bak substance'lerin, bazı maddelerin atmosfere ne yapılmasıdır o zaman bunlar? Ne yapılmasıdır? Atmosfere salınması.
Yayılması.
Evet, salınmasıdır. Yani nedir cevap salınmasıdırsa? Nedir cevabımız?
Değil.
Release'dir tabii. Aferin. Tamam, aferin. Peki disturbance nedir çocuklarım? Disturbance nedir?
Release.
Rahatsızlık demektir. Tamam mı? Rahatsızlık. Peki C'deki contribution nedir? Contribution ne demektir? Katkı.
Katkı. Katkı.
Aferin size. Pattern nedir? Örnek. Değil mi? Örnek. Aferin. Peki outcome nedir? Outcome sonuç demektir. Sonuç.
Son.
Tamam. Sonuç. Evet. Bunları unutmayın. Oldu mu çocuklarım? Tamam. Hadi bakalım devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Bak giderek artan bir endüstriyel çağ problemi de nedir? Bak is the maddelerin diyor. Bak atmosferin içine maddelerin release yani salıverilmesidir. Anladınız mı? He çocuklar? Tamam. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Sınıf.
Hocam diğer kelimeleri de söyler misiniz?
Tabii. Disturbance nedir? Rahatsızlık. Bir de buna benzeyen bir kelime daha var. Distribution. Distribution diye yazılır. Distribution. O ne demektir? Dağıtım. Değil mi? Unutmayın bunu da. Edirne'deki outcome nedir? Sonuç. Pattern nedir? Pattern. Örnek. Numune. Contribution da katkı. Tamam. Çocuklar ben bugün bir ders yapacağım sizinle. Nedeni de ne biliyor musunuz? Bizim depoyu su basmış. Yani altta kalan kitaplar var. Islandı mı ıslanmadı mı bilmiyorum. Oraya gideceğim şimdi. Bugün onunla uğraştım. Daha devam ediyor.
Geçmiş olsun hocam.
Sağ olun. Oraya gideceğim. Yarın sabah 3 saat yaparız. Bir şeyler yaparız yani. Tamam mı? Sınıfım. Duydunuz mu beni?
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Umarım çok fazla sıkıntı yok.
Devam. Devam. Bak şimdi. Bak. Size bir şey söyleyeyim. Bu soruyu, 31. soruyu ben hiç okumam. Hiç. <coughs> %62'si diyor değil mi? Doğru mu? Size bir ipucu vereyim. Bunu yazın. YKS dil ipucu kaç? 1. Tamam. İpucu 1. Bunu bir yazın. Deyin ki boşluktan hemen sonra sayısal bir değer varsa o boşlukta da sayısal bir değer arayınız. Tamam.
Şimdi buna göre bulun bakalım. Boşluktan sonra sayısal bir değer var. %62 diyor. Aşağıdakilerden hangisinde sayısal bir değer var?
Ceyhan.
Değil mi hocam?
Ceyhan'da var değil mi? Yaklaşık %62. Gördünüz mü? Bunu bir yazın bakayım. YKS dil ipucu 1. 1 mi 2 mi?
2.
Tamam. 2 mi? Tamam. Yazın. Boşluktan hemen sonra sayısal bir değer varsa siz de mutlaka sayısal bir değer içeren kelime koyunuz. Tamam. Bak bunu defalarca yaptık millet. Doğru mu çocuklarım? Evet. Ona göre dikkat edin. Anlaştık mı? Peki Bolu'daki coincidentally nedir? Nedir?
Tesadüf.
Tesadüfen. Evet. Alternatively nedir? Alternatif bir şekilde. Fundamentally nedir? Nedir fundamental?
Temel.
Temel olarak.
Genel olarak.
Aferin size. Permanently kalıcı bir şekilde demek. Evet. Hem de biliyor musunuz çocuklar, ben şimdi depoya gidip kiminle birlikte yapacağım bu işleri biliyor musunuz? He?
Elif'le mi hocam?
Evet. Nereden bildiniz? Benim güzel kızımla. O biraz böyle şimdi üzüntülü. Ben ona bir kızdım diye bana üzgün, ağlıyor böyle, gözyaşı döküyor ama ben onu çok seviyorum. Değil mi? Kızım benim. Hadi bakalım. Bak şimdi iyi dinleyin. Tamam mı? Şimdi size bir şey söyledim ben. Daha önce de söyledim. Böyle phrasal verb sorularında sonu ne ile bitene bakacaksınız dedim.
Bit.
With.
It.
Yani cevap direkt ya Adana ya Deniz. İkisinden biri. Peki Zika ve malaria, sıtma gibi hastalıklarla ne yapmak? Hastalıklarla baş etmek değil mi? Doğru mu? Yani nedir bunun cevabı?
Puppet.
Adana, keep up with'tir tabii. Tamam. Bugün böyle biraz hızlı çözüyorum. Size biraz kendi çözüş yöntemimi gösteriyorum. Böyle çözüyorum diye. Bilin. Put up with ortaya atmak demektir. Eşittir put forward. Put forward. Melda yazıyor musun?
Yazıyorum hocam.
Tamam. Get rid of neydi? Get rid of. Başından savmak. Değil mi? Başından savmak. Bak bunları unutmayın ha. Başından savmak. Tamam. Sonra devam ediyorum. Devam ediyorum. Make up for neydi? Make up for?
Telafi etmek.
Telafi etmek. Run out of tükenmek, tüketmek.
Değil mi? Run out of tükenmek, tüketmek demektir. Doğru cevap da get rid of da başından savmak. Bak ne diyor şimdi? Gerekli değil bütün sivrisinekleri diyor öldürmek. Tamam mı? Ney? Zika gibi hastalıklarla baş edebilmek için. Keep up with. Tamam. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Var mı çocuklarım? Yok. Peki. Hadi bakalım. Şimdi şuradan devam edelim. Understanding anlamak diyor. The nature of culture. Bak diyor ki kültürün doğasını anlamak. Neyle ilişkili olarak diyor. Put up with baş etmek. Şey aman ortaya atmak demektir. Yağmur. Put forward'la aynı. Bak anlamak diyor. Doğasını, kültürün doğasını anlamak. Neyle ilişkili? Şu in relation to'yu bir yaz bakayım. Bunu bil. In relation to. Neyle ilişkili kültürün doğasını anlamak? İletişimle ilgili kültürün doğasını anlamak yardım eder diyor açıklamaya. Neyi? Prosesi. Hangi prosesi? Bireylerin, bak şimdi bireylerin yeni ilişkilere adapte olabilme nesi? Bak bakalım şimdi. Tamam, bireylerin yeni ilişkilere adapte olabilme, bak açıklar diyor süreci. Ney? Bireylerin yeni ilişkilere, gruplara, organizasyonlara, toplumlara ve her bir kültüre, değil mi? Her birinin kültürüne adapte olabilmesini diyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi hand down ne demektir hand down? Yazmak, aktarmak. Bunu bilin bir. Tamam. Hand down. Bunu bilin. Başka var mı sormak istediğiniz buradaki kelimelerden neler var diye ya da ben hepsini tek tek söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi hepsini tek tek?
Söyleyin.
Peki. Hadi bakalım. Diyor ki sum up ne demek? Özetlemek. Özetlemek. Hand down teslim etmek anlamı da var. Take out ne demek? Dışarıda bırakmak. Bildiğin exclude gibi yani. Take out. Tamam. Unutmayın bunu. Oldu mu? Take out. Bunu da yazın bakalım. Hand down teslim etmek. Bak unutma. Take out. Bunu da yaz. Take out. Ne demekmiş? Dışarıda bırakmak. Exclude gibi çıkarmak yani. Sum up özetlemek. Go through. Go through. Bak şimdi bunu cevap bu. Go through neydi? Bir dönemin içinden geçmek. Bir dönemin, bir sürecin içinden geçmek. Bak bak bak. Proses bak. Değil mi? Bireyin içinden geçtiği proses. Gördün mü? Peki bir de son kelimemiz kaldı. Nedir o? Put across. Peki bu ne demektir? Put across çocuklar.
Ne demektir bu put across? Var mı biliyor musunuz? Karşısına koymak. Bildiğin normal bir şeyin karşısına koymak demektir. Bir de anlatmak anlamı da var. Yani kullanılır. Bu da çok kullanılır. Dikkat edin. Taşımak da var tabii. Ama en güzeli anlatmak, aktarmak, iletmek demektir. Bunu unutmayın. Şimdi burada cevap go through. Neden biliyor musunuz? Bak. Bireyler ne yapar diyor? Go through. İçinden geçerler diyor. Proses. Bak bireyin içinden geçtiği proses. Ne yaparken bak in ve working. Neydi in ve working? In, working neydi? Çocuklar söyleyin bakayım. Neydi? In ve working yaparken, ederken hatırladınız mı? Yeni durumlara, yeni ilişkilere adapte olurken içinden geçtikleri süreç diyor. Bak içinden geçtikleri süreç. Doğru cevap Denizli. Bunu kim yazdıysa güzel soru yazmış. Tebrik ediyorum yani. Tamam, anladınız mı? Sınıfım var mı sormak istediğiniz bir şey? Kendinize iyi bakın. Sum up özetlemek. Yarın sabah görüşmek üzere. Anlaştık. Tamam çocuklarım. Sınıfım.
İyi
İyi akşamlar.
Tamam.
akşamlar hocam.
Kendinize iyi bakın çocuklarım. Kusura bakmayın ama gitmem gerekiyor biliyorsunuz. Size söylemiştim. Tamam. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.